Pijamaskelileri her gün Disney Junior'da izleyebilirsiniz. Ama şimdi yeni bir sihirli anlar zamanı. Anyu, Tinimini Ninjalino'ya gece ninjasının güdümünden kurtulması için yardım etmeye çalışır. Ama huysuz patronu portalı kapamak ve gizemli dağı ele geçirmek için Vıcık canavarının güçlerini kullanır.
Tinimini'nin bir planı var gibi.
Hiç faydası yok dostum. Bunu bir canavar bile kıramaz.
Ama Tini'nin çok güçlü bir zekası da vardır. Denesene hadi.
Küçük şeyler vıcıktan geçiyor mu?
Küçük, nazik ve zeki şeyler. Hadi Tini.
Evet. Vıcıktan aktığını hisset. Onunla bir olduğunu.
Ha? Peki, daha senin olsun şimdilik. Geri döneceğim. Eyvah! Yeter artık vıcık canavarı. Beni yere indir.
O ninjaları karate sınıflarına geri yollama zamanı. Süper kedi çizgileri. Süper baykuş tüyleri.
Hey, bunu o başlattı. Benim vıcık canavarımı aldı.
Sadece güçlü biri daha kurtarabilirdi. Güçlü bilgeliğe sahip biri.
Teşekkür ederim.
Sen bir hizmetkardan fazlasısın. Kendi yolunu çiz. Belki seninle yeniden karşılaşırız. Kendi kaderini kendin kontrol et.
Sanki kontrol ediyor gibi. Sonra görüşürüz Tini.
Zeki Tinimini Ninjalino akıl gücünü kullanarak Vıcık canavarını geçmeyi başardı. Gizemli dağı gece ninjasından kurtarmaları için pijamaskellere yardım etti. Sonra da özgür kaldı. Başka bir sihirli anlar için izlemeye devam edin. Pijamaskelileri Disney Junior'da izleyebilirsiniz.